Anneanne! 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 Anneanne!
Yusuf? Oğlum ne oldu gece gece?
Babam yine annemi dövüyor.
Bitmedi bir türlü cingarları.
Ulan Necmi.
Selim, Selim sen ne karışıyorsun? Selim sen!
Ulan Necmi gene mi lan?
Gir sen içeri, kapat kapıyı. Selim sana ne ya? Sen ne karışıyorsun karı koca arasına? Selim sen dur, ne karışıyorsun sen karı kocanın arasına girme.
Neye karışıyorsun abla? Allah Allah ya.
Selim!
Her akşam her akşam.
Oh!
Neyse abi.
Kıyamet kopuyor, kıyamet.
Yuva kaldım lan. Necmi! Yuvam yıkıldı senin yüzünden. Ne oluyor burada? Allah senin belanı versin. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Selim dur!
Aa, abla dur! Dur! Ah!
Kız sen yine ne yaptın da delirttin kocanı ha?
Şükran Hanım, yangına körükle gitmeyin lütfen. Gel çocuğum sen. Gel odana götüreyim seni, gel.
Gel buraya.
Abla bırak.
Bak, ben bu kıza dedim ki insan gibi. Ben artık kendi işimi kurmak istiyorum. Bitti. Çalıştırmayacağım seni. Oturacaksın evde evladımıza bakacaksın. Ama yok efendim, yok, yok, yok. Vay efendim neymiş? Ben bu kredinin borcunu ödemezmişim de bütün borç buna kalırmış. Ya biz seninle karı kocayız. Seninle benim aramda senin borcun benim borcum mu var? Ayrı gayrı mı var aramızda? Ha Allah'ınızı severseniz bunu sağda solda anlatmayın. Vallahi bak bizim aile meselesi çok kötü rezil oluruz. Ama yemin ediyorum ben bu kızın bütün hesabını da kitabını da her şeyini de çözdüm. Çalışmamı istemiyor. Niye istemiyor? Çünkü ben çalışırsam ne olacak? Bütün gün evde oturacak. Şimdi o çalıştığı evler var ya, o gidip geldiği evler var ya, hani vazgeçemediği evler. Onlara gidemeyecek. Artık ne halt ediyorsa. Ya yüzük bile takmıyor parmağına be.
Ne diyorsun lan sen? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ceylan, ne diyor bu?
Kız, niye yüzük takmıyorsun? Nerede senin yüzüğün?
Ya anam, dul karı gibi boynunda gezdiriyor yüzüğünü.
Anne olmuyor parmağım, şişiyor parmağım, ne yapayım?
Olsun, daha iyi oturur.
Ne işiymiş bu?
Şimdi kayınço bak. Bak dere boyunda bir tane mekan var. Adamlar bu mekan sayesinde bir tane apartman dikmişler dikmişler ya.
Ceylan. Bak kimseye demiyorsun ha. Vallahi senin başın ağrır.
Ceylan. Kız ne bu halin? Ne oldu kızım sana? Söylesene kız, ne oldu sana? Aha. Ah, bak. Güzel oturdu. Kızım, bana bak. Evli kadının yüzü anca mezarda düşer.
Eğer bu işi tutturursak yemin ediyorum hepimiz ihya oluruz. Aile şirketi hesabı.
İyi düşünmüşsün.
E bizim neyimiz eksik? Biz niye yapamayalım? Ha? Soruyorum, biz niye yapamayalım?